Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce Rabbim bir araya gelişimizi, toplanmamızı hayırlara vesile eylesin. İmanımızın artmasına, takvamızın ziyadeleşmesine, günahlarımızın silinmesine, muhabbetimizin, uhuvvetimizin ziyadeleşmesine Rabbim vesile eylesin. Yüce Rabbim ahirete irtihal ve intikal etmiş olan aile büyüklerimizi, aile bireylerimizi, dost ve yaranlarımızı, hoca ve talebelerimizi Rabbim rahmetine gark eylesin. Her birimizi burada topladığı gibi yarın ahirette Livaül Hamd Sancağı Şerifi altında böylece toplaşabilmeyi, Arş-ı Rahman'ın gölgesinde gölgelenebilmeyi, ilk cennete girenlerle girebilmeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Cemalullah'ı doya doya seyredebilmeyi, cennette makamında aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i ziyaret edebilmeyi, her birimize, anne ve babalarımıza, eş ve çocuklarımıza nasip eylesin. Dünyada muhtaç olduğumuz ne kadar iyilikler ve güzellikler varsa Rabbim lütfuyla, keremiyle hepimize ikram eylesin. Ne kadar sakınmamız gereken sıkıntılar, yanlışlar, felaketler varsa, tehlikeler varsa Rabbim her birimizi, bütün aile bireylerimizi, bütün mütevellideki dostlarımızı rahmetiyle himaye eylesin, korusun ve muhafaza eylesin. Hoca Efendi kardeşimiz İnfitar suresini okudu. İnfitar suresi Kur'an-ı Kerim'de 114 sureden birisidir. Reis-i Cumhur da aşırı okuyunca İnfitar suresini okuyor. Dolayısıyla İnfitar suresi muhtevası itibariyle bize bakalım neler söylüyor. Hep beraber can kulağıyla İnfitar suresinde Rabbimiz bizlere ne söylediğini dinlemiş olalım. Şimdi Mahmud Efendi Hazretlerimizin şeyhi Ali Haydar Efendi Hazretleri idi. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri Osmanlı meşayihindendi. O zaman Şeyhülislam makamında o devairde çalışanlardandı. Dört mezhep müftüsü idi demek. Derdi ki dört mezheple ilgili kitaplar, fıkıh kitapları yakılsa yok olsa ben onları yazabilirim. O kadar ezber biliyorum derdi. İlmi yeteneği çok fazlaydı. O pazar günleri sohbet yapacağı zaman sohbetten önce bir zikir meclisi olurdu. O zikir meclisinden sonra oraya gelen hafız efendilerden birisine rastgele sen bir aşır oku denirdi. O hafız efendi de bilmiyor tabi ona söyleneceğini. Aklına nereden gelirse okurmuş. O nereden aşır okuduysa, Kur'an'dan ayetler okuduysa o gün sohbet konusu o ayetlerdi. Prensip olarak, usul olarak böyleydi. Şimdi bir hafıza oku bir aşır-ı şerif dendiğinde okurmuş. Sonra sorarmış ona, dermiş ki evladım neden sen buradan okudun? Kur'an-ı Kerim'de 114 sure var, 6000 küsür ayet var. Bu okuduğun ayetleri neden seçtin? Hangi tercih sebebiyle seçtin? Ne cevap vereceğine şaşırır. Biraz düşündükten sonra Allah Celle Celaluhu burasını hatırıma getirdi dermiş. O böyle cevap verince Ali Haydar Efendi Hazretleri, evladım ben de senden bu cevabı bekliyordum. Doğru cevap verdin. Şimdi ben de size diyorum ki derdi arkasından. Demek ki Allah Celle Celaluhu bu cemaate bugün bu ayeti kerimeleri duyurmak istemiştir. Biz bu hafıza dedik, birçok hafız vardı. Gönlümüze bu aktı. Bu hafız da besmele çekince aklına burası geldi, gönlüne burası aktı. Dolayısıyla bu Cenab-ı Hakk'ın ayarlamasıdır. Buradaki insanların, buradaki cemaatin bu ayetlere ihtiyacı var dedikten sonra şu sözle tamamlarmış. Ey cemaat, öyleyse bu ayetleri sanki yeni iniyormuş gibi, Cebrail aleyhisselam yeni gelmiş, bu ayetleri yeni bizim için indirmiş gibi dinleyelim dermiş. Aynı şeyler burası için de geçerli midir? Burası için de geçerlidir. Hoca Efendi kardeşimiz geleceğini biz de bilmiyorduk. Aşr-ı Şerif'i okuyacağını kendisi de bilmiyordu. Aklına burası düştü. Çünkü burasını düşürdüler. Düşürüldü diyelim. Evet, o zaman biz hep beraber bu surenin içerisinde yeni nazil olduğunu düşünmemiz gereken bu surenin içerisinde bakalım neler vardır. Estaizu billah. İze semâun fatarat.
Kullarım, gökler bir gün yarılacak. Gökler yarıldığında ve izel kevâkibun tezeret. Gökte gördüğünüz sayılarını ancak Allah'ın bildiği yıldızlar dökülecek. Yeryüzüne düşecekler. Tabi dünyadan daha büyük yıldızlar var. Düşünce nasıl bir alem meydana gelecek onun sahibi bilir, Allah bilir. Ve izel biharu fucciret. Denizler birbirine taşacak. Parça parça denizler hepsi birleşecek. Bütün denizler bir olacak. Tsunami diyorsunuz, ha, ne tsunami'ymiş o? O gün gelince anlaşılacak. Ve izel kuburu bu'siret. Bu olaylardan sonra bir de kabirdekiler diriltilecek. Bu olaylar hepsi gerçekleşince gökler parçalandı, yıldızlar döküldü, denizler kaynadı, hepsi birleşti, bir deniz oldu. Kabirdekiler diriltildi. Bu olaylardan her birisi yani akıl almaz büyük olaylardır ve kıyametin kopuşu zaten bunlar. Bunlar gerçekleştiğinde, kabirdekiler de diriltildiğinde alimet nefsun ma kaddemet ve ahharet. Herkes tek başına kendi kendine bir başkasını ilgilendirmeden ben ne takdim ettim, ahirete ne gönderdim, neyi geride bıraktım, hepsini bilecek. İnsanoğlu diriltildiği zaman amel defterine bakmadan kendi durumunu, yaptıklarını hatırlayacak mı? Alimet nefsum ma kaddemet ve ahiret. Neyi takdim etti? Yani ahirete ibadet olarak ne gönderdi? Namazdan ne gönderdi? Oruçtan ne gönderdi? Zekattan ne gönderdi? Sadakadan ne gönderdi? Efendim iyiliklerden, zikrullah'tan ne gönderdi? Bunları hatırlayacak, bilecek. Ve ahharet. Yapması gerektiği halde yapmadığı neler var? Neleri yapmamış, tehir etmiş, efendim gerçekleştirmemiş, bunları bilecek. Veya malından, mülkünden, servetinden ahiret sermayesi olarak neleri göndermiş, neleri varislerine bırakmış, bunların hepsini bilecek. Yani amel defterini okumaya gerek kalmadan insanlar bunu diriltildiği zaman hepsi neler yaptığını artısıyla eksisiyle bilecekler. Bunu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere sanki yeni yeni indirmiş oluyor. Ben gözümü yumsam, siz gözünüzü yumsanız ki bir gün ansızın gözümüzü yummuş olacağız. Bugüne kadar yaptıklarımız yanımıza kar kalacak. Ondan sonra yapacak bir şeyimiz olmayacak. Diriltildiğimiz zaman da yaptıklarımızı hatırlamış olacağız. Sonraki ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya eyyühel insan, ey insan, Ma garrake bi rabbike el kerim. Çok kerim olan Rabbim var. Son derece cömert olan bir Rabbim var. Her türlü sayısız nimeti sana durmadan yağdıran bir Rabbim var. Bu Rabbine karşı seni mağrur eden, aldatan, onun emrini dinlemeni engelleyen, onun yasaklarını çiğnemeni gerektiren ne vardır? Söyler misin? Yani bir Allah var ki, bir Rabbin var ki o seni yaratmıştır. Bütün nimetleri sana vermiştir. Gören gözünü o gördürüyor, işiten kulağını o işittiriyor, yürüyen ayağını o yürüttürüyor, çalışan beynini, aklını, zekanı o çalıştırıyor. İç ve dış organlarındaki bütün nimetleri o sağlıyor. Böyle bir Rabbin var ve de çok kerimdir. Sana nimetleri yağdırıyor da yağdırıyor. Gökteki yıldızları sana hizmetçi kılıyor. Güneş senin için çalışıyor. Rüzgarlar, bulutlar, yağmurlar, topraklar, ağaçlar, meyveler, sebzeler, domatesler, salatalıklar hepsi senin için çalışıyor. Ayrıca merada otlayan kuzular, koyunlar senin için otluyor. İnekler, tavuklar senin için koşuyor. Dolayısıyla bunca nimetleri sana veren ve seni kerim kılan Allah Celle ve Ala Hazretlerine karşı seni aldatan nedir? Böyle bir Allah'a kulluk yapmakta yarış yapmanız gerekirken asla böyle olan Rabbimize emir ve yasaklarına karşı gevşeklik yapmamamız gerekirken seni aldatan, Cenab-ı Hakk'ın talimatını görmezlikten gelmene sebep olan nedir? Söyler misin diyor. Cenab-ı Hak böyle bir soru soruyor bize. Ellezî halakake fesevvâke feadelek. Kulum bir daha düşün. Bak ben sana soruyorum. Diyorum ki kerim olan bir Rabbim var, yaratan Rabbim var. Bu kerim olan Rabbine seni kim aldatıyor diye sordum ya sana. Bir daha soruyorum sana. Seni yarattı ve bütün organlarını tesviye etti. Yani iki gözünün ikisinin de renkleri aynı mı? Boyları, kalınlıkları aynı mı? Kaşların aynı mı? Burnunun delikleri aynı mı? Dudakların, dişlerin ayarlı mı? Parmakların düzenli mi? Bir elin uzun, bir elin kısa mı? Bir ayağın uzun, bir ayağın kısa mı? Organlarında dengeyi kim sağladı? Sonuçta bunlar bir tornadan geçti herhalde. Hangi tornadan geçti? Çok ince ayardan geçmiş olan elin, ayakların, parmakların, eklemlerin, gözün, kaşın, boynun, efendim iç ve dış organların vardır. Bu tesviyeyi yapan benim. Bana karşı seni aldatan, seni mağrur eden, ya Allah'ı dinlememe de gerek yoktur, şimdi canımın istediği gibi yapayım demeni gerektirecek ne vardır söyler misin bana diyor.
Feadeleke fesevvake, seni tesviye etti. Bütün organlarını efendim biraz önce bahsettiğim şekilde tesviye etti. Bir düzen verdi. Feadeleke, yani seni mutedil kıldı. Yaratılışındaki bütün düzeni Cenab-ı Hak sağladı. Çok affedersiniz, hayvanlardan bir kısmı sürüngendir, yılan gibi, sizi öyle kılmadım. Bir kısmı dört ayak üzerine yürür, sizi öyle de kılmadım. İki ayak üzerine yürüyen, aklıyla, fikriyle geleceğe ışık saçan ve gelecekle ilgili plan projeler yapan, etrafını değiştirebilen bir mükemmel vaziyette yarattım. Sizi bu şekilde mükemmel şekilde yaratan, Rabbinize karşı sizi mağrur eden, aldatan, onun emir ve yasaklarını kale almamanızı gerektirecek nedir bana söyler misiniz? Yine söylüyorum size, Mevla buyuruyor. Fi eyyi suretin ma şa'e rakkebek. Mükemmel güzel bir surette sizi terkip etmiştir. Yani insanoğlu böyle bütün canlılara baktığı zaman ah şu kedi ne güzeldir dediği olur, şu kuş ne güzeldir dediği olur, şu balık ne güzeldir dediği olur. Ama bütün güzeller içerisinde insandan güzeli yoktur. Sana bu güzelliği veren ve seni eşrefi mahluk olarak varlıkların en şereflisi olarak yaratan Rabbine karşı mağrur olmanı, aldanmanı gereken nedir? Bu sorunun cevabını kendi kendine düşün. Hani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Fincanı da, kahvesi de, gözü de, eli de, dili de, dişi de, gırtlağı da, midesi de, bağırsağı da, A'dan Z'ye kadar hepsi kimin ikramıdır? Rabbimizin ikramıdır. İkram edip bırakmamış. Yine o nimetler sayısız bir şekilde devam ediyor. Dün bir kardeşimiz, bir hoca efendi kardeşimiz telefon etti. Tanıdığım bir dostumla ilgili dedi ki falanca kardeşimiz seni de çok sever, senin de sevdiğin, tanıdığın bir kardeşimiz. Gırtlağında sıkıntı oldu, hastaneye kaldırıldı, hastane gırtlağını kesti. Bacağından bir parça aldı, gırtlağına yama yaptı. Bundan sonra konuşma şansı, ihtimali çok azdır, konuşamayacaktır. Morali çok bozuktur. Ciddi manada morale ihtiyacı vardır. Ona işte bir ses kaydıyla veya bir video kaydıyla bir moral takviye edici bir şeyler söyler misin dedi. Şimdi Dün benim gibi, senin gibi, bizim gibi yani rahat konuşan, hiçbir sıkıntısı olmayan bir kardeşimiz ama şu oldu, bu oldu derken bir hastanede tahliller vesaire neticesinde böyle bir olayla karşı karşıya kaldı. Bu ben de olabilirim, sen de olabilirsin. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mükemmel bir suret verdim size. Mükemmel bir şekil verdim size. İç ve dış organlarınıza, her şeyinize ayarı ben verdim. Dolayısıyla böyle bir Rabbinize karşı nankörlüğünüzü gerektirecek. Tamam, sen öyle istiyorsun ama, amması ne? Biz çocukları ikna edemedik, hanımı ikna edemedik. Benim de canım öyle istemiyor deme şansımız, deme hakkımız var mıdır? Allah'a karşı yoktur. Yani arkadaş arkadaşına karşı nazlanabilir. Haydi kadın kocasına, kocası hanımına karşı bazen nazlanabilir. Efendim evlat babasına, babası evladına nazlanabilir. Ama Allah'a karşı kul nazlanamaz ki. Allah'tır o Celle Celaluhu. Her şeyimizi verendir o. Bunları ifade ettikten sonra Mevla başka bir boyuta geçiyor. Kella bel tükezzibune biddin. Yani eğer bir insan Allah yok, Allah'ın emir ve yasakları beni bağlamaz diyorsa nereden kaynaklanır bu? Kella bel tükezzibune biddin. Ahiretin varlığında eğer insan tereddüt ediyorsa, yoktur ahiret, hesap yoktur derse o insan Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını kale almaz. Bu işin yarını var mıdır? Vardır. Bu işin yarını varsa, mesela diyelim ki vergi memuru geliyor veya sigorta müfettişi geliyor, iş yerimizi denetli, aleyhte bir rapor tutuyor. Biz tutuşuyoruz. Ya rapor tuttu da henüz bir şey yok. Ya nasıl bir şey yok? O gidecek. Efendim ofisine gittikten sonra, resmi işlemi yaptıktan sonra arkadan bize ne gelecek? Arkadan gelecek. Hemen orada gelmiyor. Arkadan ceza gelecek. Onu anladığımız için orada tutuşuyoruz. İşte bu imkanları size veren, bu kadar nimetlerle sizi donatan Allah'a karşı onun emir ve yasaklarını görmezlikten gelmenizi gerektirecek sebep nedir? Aldatan şey nedir? Bunu bir düşünün diyor. Olsa olsa bu neden kaynaklanır? Ahireti inkar etmekten kaynaklanır. Dedikten sonra herkese Cenab-ı Hak şöyle talimat veriyor veya şu ciddi haberi veriyor. Ve inne aleykum lehafizin. Kullarım, ben Allah'ım. Söylediğim her söz %100 doğrudur. Buna rağmen ben sizin kafanıza iyice yer etsin diye söylüyorum. Kesinlikle, mutlaka bizim tarafımızdan sizin üzerinize sizi takip eden görevli melekler var.
Şimdi bu cümleyi Cenab-ı Hak şöyle söyleseydi, sizin üzerinizde bizim tarafımızdan görevli melekler vardır. Tamam, bitti, anlaşılmıştı mesela. Ama öyle demiyor. Bizim dikkatimizi çekmek için ve inne aleykum lehafizin, yani muhakkak sizin üzerinizde efendim sizi takip eden görevli, elbette görevli melekler vardır. Bu kadar ciddi, tekitli cümlelerle, kelimelerle söylüyor ki, yani ben her zaman efendim tabiri caizse EDS'si çalışan, her zaman kapsama alanında olan, ilahi görevli meleklerin kapsama alanında olan birisiyim. Bunu biliniz, kesin olarak bunu ben size ifade ediyorum. Kiramen katibin. Onlar da kimdir? Değerli meleklerdir. Katibin yani yazıyorlar. Ne yazıyorlar? Yaptıklarınızı yazıyorlar, yapmadıklarınızı yazmazlar. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Yapmakta olduğunuz her şeyi onlar bilirler. Amellerinizden onlara hiçbir şey gizli kalmaz. Yani Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri her türlü onlara ne yapıyor? Bizim yaptıklarımızı bildiriyor. Zaten bizim yanımızda yaptıklarımızı görüyorlar. Ama çok affedersin, insan tuvalet gibi yerlere gittiğinde yaptıklarını yine bilirler mi? Yine bilirler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun kodlamasını onlara vermiştir. Yani bizim yaptıklarımızdan kapsama alanına girmeyen hiçbir şey yoktur. Yorganın altında, kimsenin görmediği yerde telefonu elimize aldık. Efendim Instagram'a girdik, mesaja girdik, başka yerlere girdik. Bir şeyler yazdık veya bir şeyler seyrettik. Yorganın altında hanım da görmedi bizi. Tek başımıza kimse de görmedi bizi. Kimse görmedi ama kiramen katibin gördü. Efendim yorganın altına girdik, elimize tesbihimizi aldık. Kimse görmedi bizi. Tesbihimizi çektik. Kur'an'ımızı okuduk. Onu da gördü yani. Artısıyla eksisiyle. Bunları ifade ettikten sonra Rabbimiz şöyle devam ediyor. İnnel ebrâra lefî naîm. Sonuçta melekler yazıyor. Bu yazmaların neticesinde bazı kullar ebrar olacaktır. Yani iyi, itaatkar, laf dinleyen, kul olduğunu bilen, haddini bilen ve ölçülü hareket eden kullarım, onlar lefî naîmin, elbette kesinlikle nimetlerle dolu olan cennetlerde olacaklardır. Ve innel fuccâre lefî cehîm. Bütün bu ikazlara rağmen ben haram helal takmam, ben ibadet mibadet anlamam, mıngırdan tıngırdan zevk-u sefadan başka bir şey bilmem deyip de efendim haramda günahta gaza basanlar kesinlikle onlar da cehennem ateşinde yanacaklardır diyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Yaslevneha yevmeddin, ceza günü kıyamette onlar cehennem ateşine gireceklerdir. Ve mâ hum anhâ bigaibin, oradan çıkmaları, kaçmaları asla mümkün olmayacaktır. Ve mâ hum biharicîne minhâ. Ve mâ edrâke mâ yevmuddin. Din günü onlar cehennem ateşine girecekler dedim ya diyor Mevla. Din günü nedir biliyor musun? Sana kim bildirdi din günü nedir? Sümme mâ edrâke mâ yevmuddin. Tekrar soruyorum sana Mevla buyuruyor. Din gününün ne olduğunu sana kim bildirdi? Bakın ne kadar dikkat çekiyor. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. O gün öyle bir gündür ki hiçbir kimse hiçbir kimseye zerre kadar bir şeye malik olamaz. Yani anne koşup oğlumun imdadına koşayım diyemez. Evlat koşayım babamın imdadına diyemez. Komşu komşumun imdadına koşayım diyemez. Herkes önce kendi hesabını verecek. Babanın hesabını evlat, evladın hesabını baba vermeyecek. Kadının hesabını kocası, kocasının hesabını kadın vermeyecek. Herkes kendi yaptığını hesabını verecek. Vel emru, bütün işler yevmeidin o gün lillah, Allah'a aittir. Allah konuşacak Celle Celaluhu, o hüküm verecek. Biz de o hükme tabi olmuş olacağız. Evet, ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak bu gerçekleri bize tabiri caizse yeni yeni, taze taze duyurdu. Rabbim etkilenmemiz gerektiği gibi etkilenmeye, istifade etmemiz gerektiği gibi istifade etmeye her birimizi muvaffak eylesin. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim tabiri caizse kalpleri, gönülleri cilalayan, pasları silen mükemmel bir kitaptır. Mükemmel bir antibiyotiktir. İçimizdeki mikropları temizleyen, pırıl pırıl tertemiz yapan bir kitaptır. Dolayısıyla İnfitar suresini dinledik. Bunu biz burada dinlerken kafamızda bir takım şeyler oluşmuştur. Evimize gittiğimizde aynı burada duyduklarımızı aile bireylerimizle istişare yapabilir miyiz? Onları da ilgilendiriyor. Onlarla da istişare yaparsak daha fazla bereket olur. Ailece bu yolda yürümek lazım. Çoluğumuzla çocuğumuzla bu yolda yürümek lazım. Rabbim her birimizi sonunda yüzümüzü ak edecek, iman-ı kamille emaneti teslim edecek, cennet bahçesine girer gibi kabre girebilecek, güzel neticeyle neticelenmeye muvaffak eylesin. Rabbim dünyanızı, ahiretinizi mamur eylesin. Ne kadar hayırlı muradatınız varsa ikram eylesin. Ne kadar sıkıntılarınız varsa Rabbim izale eylesin. Daha önce aramızda olduğu halde şimdi toprağın altında olanlara, her birimizin aile büyüklerinden, aile bireylerinden ahirette toprağın altında olanlara garıka garik rahmetler eylesin.
Bu müesseselerin yapılmasında ve devamında, hizmetlerin yürütülmesinde menkul ve gayrimenkul bağışlarıyla, zekatlarıyla, fitreleriyle, burs ödemeleriyle, kurban hisseleriyle ben de varım diyen kardeşlerimizin geçmişlerine gark-ı gark rahmetler eylesin. Kendilerini de helal, bol ve bereketli kazançlarla merzuk eylesin. Harama, yalana, namerde muhtaç eylemesin. Hesabını veremeyeceğimiz yanlış işlere bulaşmaktan Rabbim ebediyen her birimizi muhafaza eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin mübarek ruhu için, her birimizin bütün geçmişlerimizin ervahı için, hayırların fethi, şerlerin def-u rafu izalesi için, Suriye'de oluşan yeni gelişmelerin daha güzel neticelere vasıl olabilmesi için Allah rızası için El Fatiha.